Yüreğimizde bir aydır sindiremediğimiz Filistinli kardeşlerimize uygulanan soykırım sebebiyle bugün buraya toplandık ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gerektiğinde fiili cihat, gerektiğinde kavli cihat, gerektiğinde boykot, gerektiğinde bütün yapmamız gereken şeyleri yapabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, biliyoruz ki o kardeşlerimiz yaklaşık bir asırdır vatanlarında yaşamak istemekten öteye başka bir sebepleri, madeleri yoktur ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onları vatanlarında zulme tabi tutanlara, onlara çanak sağlayanlara, güç kuvvet devşirenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ehli İslam'ı aziz eyle ya Rabbi. Ahirete irtihal edenlerin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Dualarımızı فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ ayeti celilesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Filistinli kardeşlerimizin çocukları bizlerin çocuklarıdır ya Rabbi. Onların aileleri bizlerin ailesi gibidir ya Rabbi. Onların yaşadıkları zulmü, soykırımı tenimizin, bedenimizin en ücra köşelerine kadar hissediyor ve o kardeşlerimiz için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bana değmeyen, bize değmeyen yılan bin yıl yaşasın diyen kardeşlerimize de feraset nasip eyle. Bu yaşamaması adına adımlar atabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Filistinli kardeşlerimizin evlatlarının ortaya koymuş olduğu şuuru, bizlerin evlatlarının da gerektiği zaman ortaya koyabilmelerini nasip eyle ya Rabbi. Bizi dünyanın kötülüklerinden ve ahiretin azabından koru. Bütün Müslümanlara merhamet eyle ya Rabbi. İlahi ya